Evet arkadaşlar, iki bin on dokuz T Y T sorusu. Aşağıda üzerlerine altı, sekiz, on ve on iki sayıları yazan dört kart gösterilmiştir. Bu kartları gören Yiğit kartlardan rastgele ikisini seçip üzerinde yazan sayıları toplayacak olsam kendi yaşım bulma olasılığım bir bölü üç olur iddiasında bulunuyor. Bu iddia doğru olduğuna göre Yiğit e, kaç yaşındadır? Şimdi arkadaşlar burada dört tane kart var gördüğünüz gibi. dört karttan iki tanesini seçiyor. Yani örnek uzayımız, tüm durumlarımız dördün ikili kombinasyonudur. O da dört çarpı üç bölü iki çarpı birdir. Yani altı tane durum vardır. Gerçi bu durumları tek tek de bulacağız ama görmeniz için bu şekilde yazdım. Şimdi kartları tek tek bulalım. İkişerli kombinasyonları, ikişerli durumları tek tek belirleyelim. altı ve sekiz nolu kartı seçtiğimiz, seçip topladığımızda toplamları on dört oluyor. altı ve on nolu kartları seçip topladığımızda on altı oluyor. altı ve on iki nolu kartları seçip topladığımızda on sekiz. Şimdi sekiz ile onu seçersek yine on sekiz oluyor. sekiz ve on ikiyi seçersek yirmi oluyor. on ve on ikiyi seçersek toplamda yirmi iki oluyor. Şimdi altı tane durum var. Şimdi kendi yaşını bulma olasılığı bir bölü üç olduğuna göre demek ki burada pay kısmına gelecek sayı iki tane durum olması lazım. Evet, aynı sayıdan iki tane gelen durum sadece on sekizdir. Yani Yiğit on sekiz yaşındadır. İkinci sorumuza geçiyoruz hemen. iki bin on dokuz A Y T sorusu. Ege'nin çantasında boyutları aynı olan kimlik kartı var. Evet, e, öğrenci kartı var. Öğrenci kartımız var. Yemek kartımız var ve son olarak da otobüs kartı var. Ege otobüs kartını bulmak için çantasından rastgele bir kart çıkartıyor. Yanlış kartı çıkartmışsa onu elinde tutarak çantasından rastgele bir kart daha çıkartıyor ve otobüs kartını bulana kadar bu şekilde devam ediyor. Ee, üçüncü denemede otobüs kartını bulma olasılığı kaçtı? Şimdi arkadaşlar e, otobüs kartını üçüncü denemede bulmasını istiyoruz. O halde birinci denemede şu üç karttan birisini bulması gerekiyor. Değil mi? Şu üç karttan birisini bulmamız lazım. Örnek uzayımız dört. Çünkü burada dört tane kart var. İstediğimiz durumlar üç. Şimdi diyelim ki birinci denemede kimlik kartını çekti. İkinci denemede yine otobüs kartını bulmamamız isteniyor. O halde bu iki karttan birisini bulacağım. iki bölü üç. Çünkü çektiği kartı bir daha yerine koymadığı için örnek uzayımız bir tane azaldı. Şimdi diyelim ki yemek kartını seçti. Şu anda iki tane kartımız kaldı. Bu iki karttan otobüs kartını çekme olasılığı bir bölü ikidir. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman doğru cevabımızın bir bölü dört olduğunu görüyoruz.
iki bin on sekiz e, T Y T ya da A Y T sorusu, hatırlamıyorum. Bir elektronik tartı her ölçümde üzerine konulan ağırlığı yüzde yirmi olasılıkla gerçek ağırlığından bir kilogram fazla. Evet, bir kilogram fazla tartma olasılığı yüzde yirmiymiş. Sadeleştirdiğimizde iki bölü on e, demektir. yüzde otuz olasılıkla gerçek ağırlığından bir kilogram az. Bunun olasılığı yüzde otuzmuş. Evet, bu da üç bölü on demektir. yüzde elli olasılıkla da doğru tartıyormuş. Doğru tartma olasılığı yüzde elliymiş. O da beş bölü on demektir. Gerçek ağırlıkları sırasıyla seksen ve seksen bir kilogram olan Ali ile Mehmet. Evet, Ali seksen kilogram. Evet. Ee, Mehmet de kaç kilogrammış Mehmet de? O da seksen bir kilogrammış. Ee, buna göre birer kere, birer kere tartılacaklardır. Buna göre ölçüm sonunda Ali ile Mehmet'in ağırlıklarının eşit çıkma olasılığı kaçtır? Şimdi nasıl eşit çıkabilir arkadaşlar? Bu seksen kilogram, bu da seksen bir kilogram. Bu bir kilogram fazla tartılıp bu da doğru tartıldığı zaman ağırlıkları eşit olur. Ya da şu bir kilogram eksik değil mi? Ee, bu da doğru tartıldığı zaman ağırlıkları yine eşit olur. Şimdi şu durumu hesaplayalım. Bunun bir kilogram fazla tartılma olasılığı iki bölü ondur birinci durumda. Doğru tartılma olasılığı beş bölü ondur. Evet, burası kaç yapıyor yani? on bölü yüz yapıyor. Evet, doğru tartılma olasılığı beş bölü ondur çarpı bir kilogram e, eksik tartılma olasılığı, bu da üç bölü ondur. Evet, on beş bölü yüzdür. Evet, bu iki olasılığı toplarsak yirmi beş bölü yüzdür. Yani yüzde yirmi beş olasılıkla bunların ağırlıklarının eşit çıktığını söyleyebiliriz. Evet, bu zannediyorum iki bin on sekiz e, A Y T sorusu. Bir düzgün dört yüzlünün K ve L köşelerine birer karınca bulunmaktadır. Bu karıncalardan her biri bulundukları köşelerden çıkan ayrıtlardan birini rastgele seçip bu ayrıtlar boyunca yürümeye başlıyor. Ayrıtın diğer köşesine ulaştığında ise duruyor. Buna göre karıncaların karşılaşma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar şurada bir karıncamız var K köşesinde, bir de L köşesinde bir karıncamız var. Şimdi K köşesinde gördüğünüz gibi üç tane ayrıt çıkıyor. Yani K'dan çıkan karıncanın gidebileceği üç tane yol var. L köşesinden de üç tane ayrıt çıkıyor. Bunun da gidebileceği üç tane yol var. Evet, bu yolları çarparsak çarpma kuralını hatırlayalım. O halde örnek uzayımız dokuz elemanlıdır.
Şimdi daha iyi anlayabilmek için bu yolları isimlendiriyorum. Şuraya K bir, K iki, hatta K üç diyelim. Burası da L bir, L iki ve L üç. Şimdi karşılaşmaları için hangi yollardan gitmeleri gerekiyor onu e, tespit edelim. K bir ve L bir yollarını tercih ettikleri zaman karşılaşırlar. Doğru mu? Ondan sonra K iki ve L iki yollarını gittikleri zaman karşılaşırlar. Son olarak K üç ve L üç yollarını gittikleri zaman yine karşılaşırlar. Yani karşılaştıkları yolların sayısı üç tane yol vardır. üç bölü dokuz istenen durum üç durum. Tüm durumlar dokuz tane durum. Evet, cevabımız bir bölü üçtür. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet, bu da iki bin on yedi sorusu. Arda, Berk ve Canan'ın oynadığı bir körebe oyununda ebe olan kişi diğerlerini birini yakalamakta ve yakaladığı bu kişi yeni ebe olmaktadır. Sonra oyun yeni ebe için benzer şekilde devam etmektedir. Bu üç kişinin diğerlerini yakalama olasılıkları ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Bu oyunda ilk ebe Arda olduğuna göre üçüncü ebenin tekrar Arda olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar birinci ebenin Arda olduğunu zaten bize vermiş soruda. İkinci ebenin kim olduğunu bilmiyoruz. Üçüncü ebenin yeniden Arda olmasını istiyoruz. Şimdi burada e, iki tane durum vardır. Nedir o durumlarımız? Birinci durumumuz şudur. Arda ebe olduktan sonra Arda ya Berk'e ebeleyecek, doğru mu? E, ya da Can'ı ebeleyecek. Şimdi şu birinci durumumuzdur. Bu da ikinci durumumuzdur. Şimdi birinci durumu hesaplıyorum. Arda şu anda ebe. Berk'e ebeleme olasılığı yüzde altmıştır. Yani bu da altı bölü on olasılık. yüzde altmış altı bölü on demek. Berk ebe olduktan sonra Arda'yı ebeleme olasılığı yüzde seksenmiş. Yani bu da sekiz bölü on sadeleştirdiğimiz zaman. Artı. Şimdi ikinci duruma geçiyoruz. Arda ebe. Can'ı ebeleme olasılığı yüzde kırktır. Yani dört bölü ondur. Peki Can ebe olduktan sonra tekrar Arda'yı ebeleme olasılığı bu da yüzde kırkmış. O da dört bölü onmuş. kırk sekiz bölü yüz. Evet. Artı on altı bölü yüz. Evet, doğru cevabımız altmış dört bölü yüzdür arkadaşlar. Şu sıfırı fazla. altmış dört bölü yüz, yani cevabımız D seçeneği olmalıdır.
Evet, iki bin on yedi L Y S sorusu. Ee, Pelin'in hesap makinesi üç tuşuna her basıldığında bunu bir bölü altı olasılıkla üç, bir bölü üç olasılıkla dört, bir bölü iki olasılıkla altı olarak algılamaktadır. Pelin sadece üç numaralı tuşu bozuk olan bu hesap makinesiyle yirmi üç eksi on iki bölü üç işlemini yapacaktır. Buna göre Pelin'in bu işleminin sonucunu yirmi iki bulma olasılığı kaçtır? Ee, şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sadece üçleri, üç numaralı tuşlar bozuk. Onun dışındaki tuşlarda herhangi bir problem yok. Şimdi burada iki tane üçümüz var. Biri sol taraftaki üç diyelim. Evet, biri de sağ taraftaki üç diyelim. Tamam. Sol taraftaki üçü ya üç olarak algılayacak, ya dört olarak algılayacak ya da altı olarak algılayacak. Şimdi sol taraftaki üçü üç olarak algıladığımız zaman işlem şuna dönüşüyor. on iki bölü yirmi üç eksi on iki bölü. Buradaki üçünü olarak algıladığını bilmiyoruz. Soru işareti diyelim. Ve işlemin sonucunun yirmi iki olmasını istiyoruz. Şimdi bu işlemin sonucunun yirmi iki olabilmesi için on iki bölü soru işaretinin bir olması gerekiyor. O halde soru işaretinin on iki olması lazım. Yani sağ taraftaki üçü on iki olarak algılaması lazım ki bu durum söz konusu değildir. O halde böyle bir durum olamaz. Şimdi bu duruma geçiyoruz. Sol taraftaki üçü dört olarak algıladığı zaman işlem şuna dönüşüyor. yirmi dört eksi on iki bölü oradakine soru işareti diyelim eşittir yirmi iki. Bu işlemin sonucunun yirmi iki olabilmesi için buranın kaç olması gerekiyor? altı. E, soru işareti yerine kaç gelmesi gerekiyor arkadaşlar? E, pardon. Şuranın iki olması gerekiyor değil mi? Evet, iki oluyor, iki olması gerekiyor. O halde soru işareti yerine de altı gelmesi gerekiyor. Son olarak bu durum olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü dört ve altı olarak algılayabiliyor. Ee, sol taraftaki üç altı olduğu zaman işlemimiz şuna dönüşüyor. yirmi altı eksi on iki bölü soru işareti eşittir. İşlemin kaç olmasını istiyoruz? yirmi iki olmasını istiyoruz sonucun. Şimdi buranın kaç olması lazım? dört olması lazım. on ikiyi kaç ile bölersek dört olur? üçe. Demek ki sağ taraftaki üçü de üç olarak algılaması lazım. Şimdi şu birinci durumun olasılığını hesaplıyoruz. dört olarak algılama olasılığı bir bölü üç çarpı, bunu da altı olarak algılaması gerekiyor. O da bir bölü iki artı altı olarak algılama olasılığı, ikinci duruma geçtim. bir bölü iki çarpı üç olarak algılama olasılığı bir bölü altı. Burası bir bölü altı, burası da bir bölü on iki yapıyor. iki ile payda eşitlersek bir bölü dört doğru cevabımızdır.